Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla beraber Stumble Guys oynayacağız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün Fall Guys'ın çakması olan Stumble Guys oynayacağız.
Fall Guys'ın çakması demeyelim de kanka, mobili.
Aynen, mobili diyelim. Özgürcüm hadi başlat.
Başlattım.
Arkadaşlar ya Fall Guys gibi yani bayağı zevkli bir oyun. Ama işte win almak bayağı kolay.
Aynen.
Normal Fall Guys'ta win almak bu kadar kolay olmuyor.
Aynen. Açıklama kısmında linkini koyarım, siz de indirebilirsiniz.
Aynen.
Evet. Hadi güzel bir harita gelsin.
Arkadaşlar açıklama kısmında bizim de kanallar var.
Aynen, onlara da abone olmayı unutmayın ve benim sevdiğim bir harita geldi.
Ya eskiden hiç sevmiyordu arkadaşlar.
Evet, eskiden hiç sevmiyordum ama artık geçebildiğim için seviyorum.
Ben
Arkadaşlar bu arada bazı oyuncular var biz bu oyunu bayağıdır oynuyoruz.
bazen şu pembe küpleri...
Ve bayağıdır kişi bize tekrardan geliyor.
Tabii arkadaşlar onlar bot.
Bot olabilir aynen.
Gerçek oyuncu değil.
Allah Allah, takıldım takıldım. Hayır hayır hayır, tamam düşmedim, çok iyi. Ya tamam geçtim. Burayı geçtim.
Hayır.
Tamam çok iyi.
Takıldım. Tamam, mükemmelim. Ben geçemedim bu arada galiba.
Allah! Ya nasıl? Atladım ben ya. Neyse. Of ya, ben
Geç ne?
elendim ya.
Ben geçtim, beni saymadı biliyor musunuz mu?
Demek ki süre dolmuş.
Yok ben 14. iken girdim. Arkamda adam bayağı uzakta benden, girdim beni saymadı. Böyle bug'lar da olabiliyor arkadaşlar.
Aynen. Of.
Ama çok olmuyor yani. Ayda yılda bir oluyor.
Arda nerede bu arada?
Beyler benim bir çıkmam gerekti de elenmişim ben.
Şimdi
Tamam.
evet, o zaman çıkalım.
Aynen, leave leave.
Yeniden kuralım.
Aynen leave.
Ben tekrardan kuruyorum gençler.
Tamam arkadaşlar, reklam geldi, ben bu reklamı geçeyim. Evet arkadaşlar, Özgür kurumuş. Neydi?
86 996.
86 996 mı?
86.
Evet.
Aha.
Arkadaşlar bize ulaşabiliyorsanız Instagram'dan falan bana ulaşırsanız sizlerle de beraber oynayabiliriz.
Evet. Bana da böyle TikTok'tan falan ulaşın. Belki sizlerle beraber de oynarız.
Arkadaşlar bana ulaşın. Ben Yavuz'a ve Arda'ya da söylerim, beraber oynarız.
Aynen, ben TikTok hesabımı da açıklama kısmına koyacağım. Takip edebilirsiniz.
Aynen arkadaşlar. Özgür'ün hem TikTok hem Instagram'da var.
Arkadaşlar
Yavuz'da da TikTok var.
YouTube'da da varım arkadaşlar. Tüm sosyal medyalarda varım.
Tamam, dediğim gibi arkadaşlar bu ikisinin kanallarını da açıklama kısmına koyacağım. Abone olabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar ben YouTube'daki videoların kısaltmalarını TikTok'a ve Instagram'a atmıyorum. Onlar için farklı videolar çekiyorum.
Evet, Mac Milan C gelmiş.
Evet, Sulimati gelmiş.
Mükemmel harita geldi bu arada arkadaşlar.
Kanka <laughs> Yavuz Sulimati gelmiş tekrar.
Ben hep birinci oluyorum bu haritada.
<laughs> Sulimati.
Slimani.
Özge kanka sen Sulimati'yi biliyor muydun?
Hayır.
Arda ile bana geldi arkadaşlar.
<laughs> Kanka 3 turdur
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben tabii ki de şu anda.
geliyor. Proluğunu konuşturan Özgür.
Evet.
Biz de geçtik Özgür'le beraber yan yana.
Hayır.
<laughs> Yine yaz. Kanka birinciliği salacaksın mı?
Evet, ben geçtim. Tomruk bana çarptı ama yine de geçtim.
Kanka ben geçemedim orada. Sen bayağı yüksek.
Kanka gel birlik olalım. Gel. Bay bay.
Hayır. Ya nasıl ya? Nasıl düzelmiyor bu ya?
Oha ben geçemedim.
Ne olduğunu gördünüz mü arkadaşlar? Siz görmemişsiniz siz de. Arda'yla biz aynı anda zıpladık. Ben Arda'nın kafasına bastım, öyle geçtim.
Ben de geldim.
Bu ruh.
Maymuna ne de tekrar <laughs> gelmiş kanka.
Hayır. Atlayamadım ya. Aha.
Diet 99 da gelmiş.
Ve 10'uncuyum arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aa aynen. Data.
YavuzSelim girdi.
Kanka Marlon B de tekrar gelmiş.
Aynen.
Asya TU da geri gelmiş.
Bir de Gabriel'le
Bu arada arkadaşlar Corolina 33 var.
Aynen. Bize bir sürü geri gelen oyuncular var.
Noemi. Arkadaşlar bunlar, ben oyunu ilk yüklediğimde bunlar gerçek insan sanıyorum ama bunların neredeyse birazı gerçek insan, diğerleri full bot.
Tabii siz bilmiyorsunuz. Aynen.
Ama botlar da iyi oynayabiliyor bazı.
Evet.
Aynen botlar kazanıyor kanka bazen.
Evet. Doğru. Carolina 33 geri gelmiş. Carolina L geri gelmiş.
Biz sağ üst köşedeyiz arkadaşlar.
Gabriella S geri gelmiş. Dita 99 geri gelmiş lan.
Bizi görebilirsiniz.
Dita 99. Oha. <laughs>
Ve arkadaşlar ilk 8'e gireceğiz şimdi.
Yani.
Evet. Aha. Sevdiğim bir harita geldi.
İşte bu.
Bu haritada benim bir taktiğim var arkadaşlar.
Bizim üçümüzün de sevdiği bir
Görürsünüz şimdi. Mis gibi bir taktiğim var.
<laughs> Bu haritayı çok seviyorum ben.
Aa, gördünüz mü? Benim sayemde geçtiniz.
Kanka biz blok atladık Özgür'le beraber.
Hayır, düştüm ben Arda. Yenildim ben. Bu arada proluğumla herkesi tekrardan.
Ya kardeşim ittirip durmayın ya. Arda. Arda.
İttirin ittirin. Allah, ittirirken düştüm ben, eğlendim galiba.
Aa, doğru.
Ben de düştüm kanka ittirdim.
Ya ittirip durmayın.
İttirin.
Oy!
İttirin.
Arkadaşlar benim balı gördünüz mü? Ben çok ballıydım orada.
Ve arkadaşlar ben geçtim ikinci olarak.
Arkadaşlar orası yanlış çıktı ama birisi beni ittirdi oraya, sağ olsun.
Kanka Özgür hani sen ittirirken düştün ya kanka.
Hı hı.
Ben de o anda Yavuz'u ittirmeye çalışırken kanka yanlışlıkla bir bloğa gittim düştüm, sonra hemen geri geldim 5. oldum.
Hı.
Evet, ben de birinci oldum arkadaşlar.
Ben de ikinci oldum arkadaşlar.
Siz gördünüz. Ben ballıydım tabii
Arkadaşlar
Ve final
birinci olunca.
ben Gabriel
turundayız arkadaşlar.
Evet, final oyununda 3 kişiyiz beyler.
Ya.
Evet Balmo en sevdiğim harita.
Geçebiliriz. Aa, arkadaşlar benim bu gerçek Stumble Guys'ta var.
Aha, aha.
Ay bu gerçek işte oyunda var. Ben bunu hep oynamak istemişimdir. Ama bunda bana hiç denk gelmemişti. Hep oynamak istemişimdir. Geldi sonunda. Ballı harita bu muydu kanka? Allah
Evet, bal
Evet.
düştüm.
peteği var bunda kanka. Uy. İki kişi ne ara elendi? Arda ne yapıyor? Allah.
La Yavuz git ya.
Mis. Ah, oy. Bir kat aşağı düşüyordum. Son anda vallahi. Ah, bir kat aşağı düştüm evet. Hadi. Arda ne haber?
Abi git yanımdan git.
Ya niye gideyim lan?
Bak videodasın diye kanka şey yapma bak.
Arkadaşlar umarım ben kazanırım. Dayanmaya çalışıyorum.
Yavuz.
Hayır. Hayır.
Yavuz bu arada benim yolumu kapattığın için teşekkür ederim. Ben de pro oynayışımla tabii. Sen neredesin Yavuz?
Ben elendim ya.
Arda sen?
Arda hala elenmedi.
Kanka ben hala en yükseğin bir altındayım.
Ama ben nasıl geçeceğim?
Özgür elenir mi?
Çok pro oynuyorum kanka, sence eğlenir miyim?
Aha. Özgür bir kat aşağı düştü galiba ya da aynı yerde.
Bak proluğu izle.
Aha, Arda elendi.
Ya abi Özgür nasıl hala 2 saattir düşmüyor?
İşte bu be.
Ben de onu anlamıyorum.
Kanka ne oldu biliyor musun?
Video kaç dakika olmuş?
Ben tam düşüyordum.
8 dakika. Evet arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Video 8 dakika
Evet
Oha
olmuş.
arkadaşlar ben...
oğlum daha bir yer bile oynamadım kanka.
Dur dur Yavuz, videoda mısın şu anda?
Ne ara?
Evet.
Heh, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi proluğumu konuşturdum. Yavuz önümü kesti. Ama ben 4 blok uzağa doğru çift zıpladım. Ondan sonra 4 blok uzağa bir daha çift zıpladım. Ve birincilik için tüm blokları bitirdim. Arda da geldi hemen düştü.
Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu ikisinin kanallarını da açıklama kısmına koyacağım. Abone olabilirsiniz. Oyunun da linkini açıklama kısmına koyacağım. Ona da abone olabilirsiniz. TikTok hesabımı da açıklama kısmına koyacağım. Onu da takip edebilirsiniz. Her şeyi açıklama kısmına koyacağım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.